Günaydın sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz yedi sıfır sekizi gösteriyor. Sadece yedi sıfır sekizi değil, takvimlerimizde sıfır sekizi gösteriyor. Sevgili e, Temmuz adını verdiğimiz ayımız içerisinde.
Temmuz'un sıfır sekizi. Hmm.
Evet ve bayram da bitmiş vaziyette, artık bayram falan da kalmadı. Bugün hafta da bitiyor. Her şey bitiyor. Başlamış olan her şey langırt diye bitiyor sevgili Cenk'ciğim.
Bu açıklamalar ciddi açıklamalar olduğu için sanırım altında lay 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 figürdür, müzikleri falandır filandır yok.
Müzik falan yok, öyle şeylere karşıyım. Ee, tamamen şu an gündemi belirleyecek açıklamalar yapıyorum. Ne öyle müzik falan.
Evet, bir de ben e, gündeme şöyle elimin tersiyle bir tane vurmak istiyorum. Zira e, Twitter'dan yapılan açıklamaya göre şöyle denmiş: e, bayram tatiline çıkanlara kötü haber.
Evet, e, ben de o haberi okudum. Devamı nasıldı? E, yalnız onu tam hatırlamıyorum.
Evet, tatil bitiyor. Ehe, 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 ehe.
Evet, <laughs> gerçekten gayet güzel bir habercilik sergilenmiş. Sadece e, söylemlerle değil, aynı zamanda da efektlerle karşılık bulan bir habercilik.
Evet.
Bu arada sevgili trafiğimize bir bakıyoruz. O da ne? Günlerdir sadece yüzde birin üzerinde, yüzde bir olan, en fazla yüzde bir olan, o da atmasyon bir yüzde bir olan e, trafiğimiz şu an hayır yüzde iki.
Yüzde sıfır nokta dört onun doğrusu. Hayır, o birin doğrusu oydu.
E, ha, o, tamam anladım. Yüzde iki, yani yüzde yüzlük bir artış var trafiğimizde. Hemen onu söylemek istiyorum. Bu trafikte nerede? Ee, sevgili Kız Kulesi kıyısında. Ee, yani ne oluyor orası? Salacak mı oluyor?
Salacak oluyor. E, sahillere mi doluşma söz konusu?
Ee, hayır, orada herhalde bir kazımazı veya ona benzer bir şey var ya da Harem bölgesinde bir e, otobüs tıkanımı falan olabilir. Orada üç beş araba takılmış vaziyette. O da trafiği yüzde ikiye çıkarmaya yetiyor, Allah kahretmesin.
Köprülerimiz falanları filanlarısından
Köprülerimiz falan çok güzel. Yani şu an e, sandaletlerimizi giyip köprülerimize rahatlıkla koşturabiliriz e, diye düşünüyorum. Yakan top.
sandalette koşu adlı.
<laughs> Bu sıcakta neyle koşacağız canım? Bugün programımızda e, neler var, neler mevcut?
E, bugün normalde tatilden dönmesi gereken dostlarımız e, dönmedikleri için programımızda herhangi bir şey yok.
Dönselerdi diyorsun. E,
Dönselerdi, trafiğe takılmasalardı falandı da fişmekandı.
bu arada sevgili Duyulmaz Adam'ın ardından Kırılmaz Adam da bizi bırakıp e, tatile gitti.
Evet.
E, ve şimdi e, stüdyomuzda kim var Cenk'ciğim?
Umurcan.
Umurcan e, var ve Umurcan da bugün bizi bırakıp gidecektir diye düşünüyorum. Bir kalacak mıyız yalnız başımıza?
Yalnız bu dirayetli duruşumuzla gerçekten bayram tatiline karşı inanılmaz bir...
Ne tonmeisterler harcadık sevgili dinleyiciler şurada bir hafta içerisinde.
Evet. Dur kendimizi tebrik edeyim, unutmayayım da.
Evet, ben de kendimi tebrik etmek istiyorum. Günaydın sevgili dinleyiciler, tekrar saatlerimiz yedi on dokuz. Hepinizin geçmiş bayramını kutluyoruz. Ee, bayram içerisinde kutlamayıp bayram geçtikten sonra geçmiş bayramınızı kutlamak çok daha keyifli oluyor. Yani bu e, <laughs> bayramda geçti, tatilden dönüyorsunuz manasında da e, algılanabilir, öyle değil mi canım Cenk'im benim?
Evet ama bu tabii kesinlikle tatile çıkmış olanlara he, tıpış tıpış dönersiniz işte e, gibi bir duruş olarak algılanmasın. Biz de üzüntünüzü paylaşıyoruz.
Kesinlikle öyle algılanmasın. Evet, biz de, ben de üzüntümü paylaşıyorum. E, keşke bitmeseydi. E, bu arada e, bu arada <laughs> sevgili dinleyiciler, E, <laughs> otuz dakikalık tatilimiz de bizim sona erdi biliyorsunuz.
Ben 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 adlı Erdeli zavallısı.
Her gün bu hafta itibariyle her gün programımıza otuz dakikalık tatille başladık. Bugün de bizim de tatilimizin son günü ve tıpış tıpış programımıza geri döneceğiz pazartesi.
Sadece onunla değil e, aslında iki yüz altmış kaloriyle başlamak isterdik. Fakat Erdil amcanız bize baklava getirmedi.
<laughs> Sabah köründe baklava yenmez diye düşündüm, Allah kahretmesin.
Ama bunun bak bir dilimi iki yüz altmış diyor. Kadayıf öyle değil.
Kadayıf daha mı az?
Bir porsiyonu iki yüz kırk dört.
Eh, kadayıf her zaman için e, baklavayı yener.
Onun kare olur ya böyle.
Yani tatlıların kralı adını verdiğimiz bir dostumuzdur kadayıf.
Ona bakarsan Kemal Paşa da kadayıfı yeniyor.
Canım e, kalorisi yüksek olan, e, pardon düşük olan yenecek diye bir şey yok. Kadayıf her açıdan artısı olduğu için e, daima şampiyondur.
Vallahi bilim insanları böyle açıklamamış. O tamamen senin işkembenden attığın bir olgu. Ya da şirdandan ya da damardan da diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Şırdan. E, bu arada ayrıca bir salkım üzüm otuz iki bin lira. Hemen onu da fiyat olarak açıklayayım. Sevgili Japonya'ya gidecek olan dostlarımız için.
Böyle bir fiyat açıklıyorsan e, kalorinin yedi yüz elli bin altı yüz kalori falan olması lazım.
Hayır, kalori başına değil. E, fakat şöyle bir şey olabilir. otuz adet e, üzüm tanesi var ve her bir tane yirmi gram ağırlığında. Yani biraz kallavi arkadaşlarımız ve üstelik yüzde on sekizlik şeker oranına sahip bu üzüm. Özel yetiştirilmiş bir üzüm. Japonya'da yılın ilk mahsulü olduğu için otuz iki bin T L'ye alıcı bulmuş.
Bu durumda e, kumsalda yayılırken denize girmeden evvel iki porsiyon baklav, e, bir salkımda şu üzümden yedik miydi denizde keyfimizden yerinde duramayız.
Tabii otuz iki bin lira verdiğiniz yüz, e, üzümü e, bir tasa koyup kumsalda kenara getirip kumsala koyuyorsunuz. Hemen oradan koşturan bir arkadaşınız topu atıyor ve üzümün her tarafı kum <laughs> oluyor ya da kuma dökülüyor. Dolayısıyla gitti otuz iki bin lira, Allah kahretmesin.
Ne bu mu ya, buna mı taktık şimdi kafayı?
Olmaz, öyle şey olmaz.
Daha bunun kırmızı karıncası var.
Bunu evimizde steril bir ortamda korumalarımızla birlikte yemeliyiz diye düşünüyorum.
Sadece izlemeliyiz bence.
Saatlerimizin yedi otuz ikiyi göstermesi aslında kimseyi şaşırtmamalı diye düşünüyorum.
Ben şaşırabilir miyim bir nebze?
Ee, seni şaşırtması çok normal olacaktır.
O zaman bir saniye.
<laughs> Tebrik ediyorum. Saate bakmadan bile şaşırabiliyorsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol ama biliyordum ya, o yüzden rol kestim, karaktere büründüm.
Ha, ben söylediğim için şaşırdım. Peki e, hocam siz kendiniz böyle rol keserken sizi kimse eleştirsin istemezsiniz ama başkalarının rol kestiğinde siz e, önünüze geleni eleştirirsiniz.
Evet. Ama ben eleştiriye gelemem, bunu söylüyorum yani zaten ee, ona göre de
Evet, eleştiriye gelmek.
ayağınızı denk alın.
Eleştiriye gel, eleştiriye gel.
Şimdi bugün cuma olduğu için e, vizyona üşüşen bazı filmlerimiz var.
Aa, bir nevi.
E, her ne kadar tatil yapmayın etmeyin kimse izlemez falan dediysem de dinletemedim.
Ama önümüzdeki hafta tatil değil. Bugün vizyona üşüşen, üşüşenler haftaya e, gelir millet. Nasılsa dönüyorlar falan mantığında üşüşmüşlerdir.
Şimdi eleştiriye gelemediğim gibi çok bilmişliğe hiç gelemem.
Ama bu eleştiriydi, çok bilmişlik değildi.
Legend of Tarzan, Tarzan efsanesi var ki e, E, dün bununla ilgili haber vardı.
Evet.
E, kilolarca hamburger yedim, hayattan nefret ettim şeklinde açıklama yapmış bunun başrolcüsü.
Zaten yani o hamburger yemesi vücudu için değil, hayattan nefret etsin ki ormana alışsın maksadıyla e, yapılmış bence.
E, John Weissmuller'den sonra herhangi bir Tarzan gelmedi, gelmeyecek de.
Ben de tanımam. E, başka Tarzan yoktur. Evet, e, peki nedir bu şeyin, e, oy, bu bunu oynayan arkadaşımızı haftaya mı açıklayacağız?
Haftaya açıklayacağız.
Jane kim?
E, Skarsgård falan gibi böyle bir tane zigon kılıklı bir arkadaşımız.
Evet, e, başka ne film gelmiş?
Cell, Frekans adlı bir filmimiz var.
Seal mı?
Evet, uzun zamandır görmediğimiz Samuel L. Jackson adlı dostumuz var.
E, Samuel.
E, John Cusack var. Ondan sonra aynı filmde Stacy Keach var.
Aynı filmde. Bu da mı o filmde?
Stacy Keach mi?
<laughs> Ne oldu diye böyle bir şaşı?
Stacy Keach abimizi hatırlamaz mısın?
Hayır, hiç hatırlamam.
Tavşan Dodak. Aa, eskilerdendir, bir dedektiftir kendisi.
Ee, bildiğim bir abimiz değildir.
Dedektiflik dizisinde oynamıştır falandır.
Yani belki görsem e, hatırlarım. Yani şey, Magnum mu? Tom Selleck olabilir mi?
Ay ay ay.
<laughs> Cahil cahil diyorsunuz.
Mike and Dave need vegan wedding dates.
Evet, e, adı bu kadar uzun olan filmden hayır gelmez demiştiniz bir yazınızda.
Hayır gelmez. Hele ki komedi ise elli saatlik bu başlık olmaz. İki tane kardeş var. Bunlar çok çılgınlar. E, ablaları evlenirken babaları diyor ki bu düğünde e, vukuat çıkartmayın. E, yanınızda kızlarla gelin ki sakinleşin. Bunun üzerine olaylar gelişiyor. Ne kadar gelişebilirse.
Olaylarda olaylar. <laughs> Bakalım o ne kadar geliştiğini haftaya öğreneceğiz.
Bir de e, Entelijansiya filmi var. E, Fuoco Amare e, falan, denizdeki ateş diye bir şey.
Demek ki her hafta entelijans, e, entel bir filme giden birileri var ki her hafta mutlaka bir film böyle Fransız filmi.
Tabii bu oran orantı bildiğin.
Fransız yapımı mı bu da?
Italian.
Italian, uf, bu biraz daha tehlikeli Fransızlara göre.
Ama Italian dediğin zaman Italian Stallion'ı tercih ederiz. E, Rocky Balboa abimizin üzerine tanımayız.
Evet. Abimizdir kendisi. Bugün biraz geç başladım figürlerime ama ne kadar geç başlarsam o kadar enerjik olduğumu düşünüyorum Cenk'ciğim.
Doğru muyum? Onun içindeki o e, çiğ enerjisini toplayıp e, figürlerine e, püskürtmen.
Hop. Evet, böyle de püskürttüm.
Çok güzel yere kondun bu arada.
Evet, biraz fazla sıçradım, özür dilerim Cenk'ciğim. Ya ineyim mi omuzundan?
İnin.
Saatlerimiz yedi kırk iki sevgili dinleyiciler. Ee, Power F M'de şimdi de sevgili Dilber kızımızın sırası geldi.
Yani gün geçmiyor ki şu müzik dünyasında bir dedikodu olmasın.
Ee, yani hakikaten öyle bir gün geçmiyor. Yani bu sadece bizim verebildiklerimiz. Daha ne kim bilir ne dead kodlar oluyor.
E, yani birinin şu müzik piyasasındakilere tatil yapın demesi lazım.
Bir durun.
Taylor Swift ve Tom Hiddleston son olarak Instagram
Heh.
Taylor Swift ve Tom Hiddleston'sız da bir gün geçmiyor neredeyse.
Tom Hiddleston da e, adam e, düzgün düzgün rol keserken şimdi gitti magazinin şeyi oldu.
Ne iş yapıyordu bu Tom Hiddleston?
Artist.
Nerede? <laughs> Hayır, nerede rol kesiyordu yani?
Ya bu e, Thor filminde e, Thor'un kötü e, ruhlu pislik kardeşini oynuyordu. E, Doktor House abinle dizilerde oynadı falan.
Aa, Doktor House abimiz de hangi şeyi oynuyordu e, rol olarak? Hani oradan tanıyayım.
Night Manager, gece menajeri e, falan kılığında bir casus oynuyordu.
Ee,
da ilk kez birlikte görüldü. Swift'in arkadaş
Kimle ilk kez birlikte görülmüş?
bir dakika, onu anlayamadık. Bir saniye, araya çok laf girdi.
Hiddleston son olarak Instagram'da da ilk kez birlikte görüldü.
Çok merak ettim.
Ha, yani bir Instagram'da birlikte görülmemişti. Onu da e, haklamışlar Allah'ın izniyle.
Swift'in arkadaşları
Peki biz ne yaptık?
Pardon.
Yani bütün e, bu şeyleri, platformları gezip Facebook'ta hiçbir arada görülmediler <laughs> falan mı dedik?
Evet. Aslında dün bunun haberini yapmalıydık. Yani Tom Hiddleston ve e, neydi bu teyzemiz? Taylor Swift. Niye hiç Instagram'da yoklar?
Twitter'da gördük, Facebook'ta gördük.
Evet.
ile kutladığı dört Temmuz partisinden bir fotoğraf paylaşan arkadaşı Brittany Mack, ikiliyi Instagram'da da ölümsüzleştirdi.
E, dört Temmuz Partisi'ni niye kutluyorlar? Ya böyle bir şey mi var ünlüler camiasında?
Ünlüleri bilmem, e, şey amcan İngiliz, Taylor Swift İngiliz mi?
E, bilmiyorum, o da herhalde İngilizdir.
Ama sonuçta e, fourth of July dünyaca kutlanması gereken bir bayram değil mi?
E, yani yani.
Fotoğrafta Tom Hiddleston ve Taylor Swift'in yanı sıra Blake Lively ve eşi Ryan Reynolds da yer alıyor.
Who?
Bak on, onları, <laughs> onları ben ilk kez duyuyorum. Blake Lively ve e, Ryan Reynolds.
Ee, Ryan Reynolds acaba Burt Reynolds'ın bir şeysi mi?
Yok, bence herhangi birisinin sahne ismi gibi duruyor. Yani öyle bir anne baba tarafından verilmiş bir isim gibi değil.
O zaman ben de dur sahne ismim için e, notlarıma Reynolds'ı ekleyeyim. Cenk Reynolds.
Saatlerimiz yedi elli dokuz. Power F M'de yayınımız haberlerin ardından devam edecek.
Günaydın. Bayram tatilini İstanbul dışında geçiren tatilcilerin dönüş çilesi başladı. Bursa Karacabey yolunda araç kuyruğu gece otuz kilometreyi buldu. Tatil süresince ilk altı gündeki kazalarda doksan sekiz kişi yaşamını yitirdi. NATO Devlet ve Hükümet Başkanları Zirvesi bugün Varşova'da başlayacak. Türkiye'yi Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki heyetin temsil edeceği zirvenin gündemini Rusya ve IŞİD oluşturacak. Polonya'daki zirvenin havadan güvenliğinin sağlanmasına Türkiye de destek verecek. Konya'daki üstten havalanan havadan ihbar ve kontrol uçağı Polonya semalarında görev yapacak. Aşırı yağış can aldı. Ordu'nun Perşembe ve Fatsa ilçelerinde son elli yılın en büyük sel felaketi yaşandı. üç kişinin öldüğü selde kayıp iki kişi aranırken Rize ve Kayseri'de de iki kişi sel nedeniyle yaşamını yitirdi.
Bağdat'ta hafta sonu IŞİD'in üstlendiği intihar saldırısında can kaybı iki yüz doksan ikiye yükseldi. Selahattin kentinde dün düzenlenen saldırıda da elli kişi öldü, altmış beş kişi yaralandı. Amerika, Louisiana ve Minnesota'da ard arda siyahi vatandaşların polis kurşunuyla can vermesi halkı sokağa döktü. Birçok kent protestolara sahne olurken Dallas'ta protestocuların açtığı ateşte dört polis öldü, ondan fazla kişi yaralandı. Tayvan bugün doğu kıyılarını vurması beklenen Nepartak tayfunuyla şiddetli yağmura karşı alarmda. Tayfunun son kırk beş yılın en büyük toprak kaymasına yol açabileceği belirtiliyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev alacak astronotları taşıyan Rus uzay aracı Soyuz Kazakistan'dan başarıyla fırlatıldı. NASA'da görevli Amerikalı, Rus ve Japon astronotlar bugün varmaları beklenen uzay istasyonunda dört ay kalacak. Galatasaray'ın Berlin Panteri kaleci Turgay Şeren seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Efsane isim yarın Teşvikiye Camii'nde kılınacak ikindi namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Wimbledon tenis turnuvasında tek kadınlarda dört numaralı seri başı Kerber, Amerikalı Venus Williams'ı iki sıfır yenerek finale yükseldi. Kerber yarın oynanacak final maçında Serena Williams'la karşılaşacak.
Euro iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası.
Euro iki bin on altıda finalin adı Portekiz-Fransa oldu. Almanya'yı Griezmann'ın biri penaltıdan olmak üzere attığı iki golle mağlup eden ev sahibi Fransa pazar gecesi yirmi ikide Paris'teki Stade de France'da Portekiz'le final mücadelesi yapacak. İngiliz spor basını Manchester United'ın Euro iki bin on altının finalinde Portekiz'le karşılaşacak Fransa milli takımı ve Juventus'un yirmi üç yaşındaki yıldızı Paul Pogba için İtalyan ekibine yüz yirmi milyon euro gibi astronomik bonservis bedeli ödemeyi kabul ettiğini öne sürdü. İddialara göre Fransız futbolcuya yıllık on üç milyon euroda maaş teklif edildi. Söz konusu iddia gerçekleşirse futbolda transfer rekor kırılmış olacak.
Euro iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası.
Beklenen oldu ve saatlerimiz sekiz sıfır beşi gösterdi. Bugün de yani sekiz Temmuz Cuma günü de e, stüdyomuzda da bir Deranzo var. Cenk'im hoş geldin.
Hoş bulduk. Gerçekten de bir saat önce saat sekiz sıfır beşi gösterecek, e, bana güven demiştin. E, güvenimi boşa çıkarmadığın için teşekkür ediyorum.
E, ben çok teşekkür ederim ve sözümün eriyimdir. Bir şey olacak dersem olur Cenk'ciğim.
Rica ederim.
E, Cenk'ciğim nasıl gidiyor? Bayram da bitti. Sen pek tatil yapamadın burada. Her gün yarışma, her gün yarışma.
Evet olsun. E, sonuçta insanlara bir şeyler öğretmek e, benim en büyük amacım.
Awesome. Evet, insanlara gerçekten bir şeyler öğretiyorsun. Çünkü her gün yanlış cevap vererek onların doğrusunu öğrenmesini sağlıyorsun. Sanırım kendini bunun için feda ediyorsun Cenk.
Bir nebze öyle denebilir. Annem de öyle söyledi. E, bu Rihanna e, çiçekli elbiseleriyle yaza damga vuracakmış. Ben biraz gecikmedim anne dedim. Sonuçta e, Temmuz ayındayız, yani yaza gireli çok oldu.
Gibilerinden e, bu konuyla ilgili bir soru gelirse şıp diyebileceğimi düşünüyorum.
Aynı annene çekmişsin Cenk. <laughs> Ya yarışmalarımızdaki tavırlarına bakılırsa annenle çok bayağı ortak noktanız var epey bir.
Evet.
E, neyse bu kadar e, heyecanın yatışması yeter zannediyorum. Artık sorumuza geçmek istiyorum. Eğer haberlere şöyle bir baktıysan çok basit bir soruyla karşındayım.
Geçelim. Evet, e, dedim zaten hangi soru olursa şıp diyebileceğimi.
Tamam peki söylüyorum, soruyorum daha doğrusu. İngiltere aşağıdakilerden hangisine hazırlanıyor?
Pek e, bu hazırlandığım Rihanna e, kıyafetlerinden değil bu soru ama İngiltere'ye neye hazırlanıyor?
Teranzo!
Brexit'e hazırlanıyor. A B'den çıkma.
Brexit.
Referandum olacak, evet.
Anlıyorum. Ee, peki son kararın mı?
Yok, şıkları alalım.
O şeyleri dinleyeceksin peki. A sınavlara, sınavlara.
Ne sınavına?
Bilmiyorum yani soru böyle, İngiltere sınavlara hazırlanıyor.
Başka?
B Mars'a yerleşmeye.
Bu da olabilir.
Ya gördüm, hemen aklını çelmeyi başardık. C ikinci baş e, ikinci kadın başbakana
İkinci kadın başbakan olabilir. Yani erkek kadın ayrımı e, yapmıyoruz.
ve D Brexit'e.
Brexit. E, D Brexit.
Niye Mars'a yerleşmeye hazırlanıyor dedin? Yani onu da e, biraz niye Brexit olmuyor?
Ha, tamam doğru. B Mars'a yerleşmeye. Brexit.
Mesela ikinci kadın başbakana hazırlanamaz mı?
E, C ikinci kadın sınavlara.
Ya da sınavlara. Yani ben seni etkilemiş olmayayım. Sen kendi kararını ver netice itibariyle.
Brexit o zaman.
Son kararın mı?
Mars'a yerleşmeye.
Son kararın mı?
Son kararım. Brexit.
<laughs> Kusura bakma, e, maalesef süremiz doldu. Son kararın da yanlış çıktı. Doğru cevap ikinci kadın başbakan olacaktı e, dedin ama çok geç söyledin.
Kadın baş. Kadın dedim dedim kadın başbakan diye.
Maalesef belirlenen süre içerisinde söylemen gerekiyor.
Kim, Margaret Thatcher tekrar mı başbakan olacakmış?
Her yarışma... Hayır, Margaret Thatcher e, aramızdan çoktan ayrıldı. Onun yerine ikinci Margaret Thatcher dönemi e, sanırım başlayacak İngiltere'de.
Ha.
Göreceğiz. Göreceğiz. Merhabalar sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz sekiz on beşi gösteriyor Power F M'de ve işte Suffocated Press Haber Ajansı'nda sizlerle birlikteyiz. Cevval muhabirimiz Cenk'le telefon attığımızda. Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Nasılsın canım Cenk'im benim? Oh, keyifli bir alo uzattık, uzattıkça uzattık.
Ne yapalım ya, Kazakistan'dayız. Ondan sonra yine başarılı bir fırlatış gerçekleştirdik.
Ee, ne çekiç mi atıyorsun?
Yok ya, ben çekiç olayını geçtik. Uzay mekiği fırlatıyoruz biz. O çekiç atmak falan eskide kaldı. Cirittir, çekiştir. Sen hangi tarihte yaşıyorsun?
E, eskiden atıyor muydun çekiç? Bilmiyorum yani.
Atıyorduk tabii. Eskiden çekiç fırlatıyorduk. Şimdi uzay mekiği fırlatıyoruz.
Vay arkadaş, neler yapıyorsun ya, helal olsun.
Teknoloji gelişti. Ya. Ya.
Cenk'im e, Kazakistan ne durumda? Yani soğuktur oralar, bak dikkat et kendine ha.
Yani burada Baykonur üstü yok mu?
Baykonur ee, vardır evet.
Ha. Oradan işte bu şeye yine fırlattık, orada bir ekip vardı zaten. Onlara yardımcı bizim Kate Rubins'i falan gönderdik.
Kate Rubins kim bu? Amerikalıları mı yolluyorsunuz? Niye NASA'nın oradan?
Amerikalı Kate, Kate'i ben tanırım zaten. Sen de hatırlarsın hani eski neyse.
Ee, Kate Canaveral.
Ee,
O, onlar da Amerikalı uzay üssü değil mi orası?
ha yani bir, bir tane Japon yanında bir tane de Rus gönderdik. Yani böyle farklı ülkelerde olsun ki hani birbirlerini kayırmasınlar falan diye ben e, düşündüm.
Ee, ya
E, millet de okey verdi ona.
Japon dedin de hani bir tane sizin böyle yine bir uzaylı uza, e, uzay bilimleriyle uğraşan bir Japon vardı, Takuya Onishi. Sen ona Onishi Onishi falan diyordun.
He.
Ne oldu o çocuk?
He. Ne yapsın?
Ee, <laughs> yani onu da fırlatsaydınız.
E, onu da gönderdik işte.
Ha, o mu bu Japon dediğin?
Tamam, fırlattık onu da. E, Japon dediğim o işte.
Ha, anladım, tamam, okey. Ee, iyi, iyi.
E, zaten e, Rus da Ivanshin.
Kim?
Zaten oradan seçtim ben şeyi, bunları. Yani Rus'un soyadı Ivanshin, e, Japon'un soyadı Onishi. Yani Onishi, Otishi, Fatih, Ivanshin falan diye böyle biz gülüşüyorduk burada. Ben soyadlarına göre seçiyorum. Başka görenleri seçeceğim.
<laughs> Doğru.
Bir Kate'i bir başka sebepten dolayı seçtim ama bakacağız.
Ee, neyse o önemli değil. O sebebi öğrenmemize gerek yok. Peki ne bu gönderdiğiniz? Hangi uzay aracını gönderdiniz? Kapsül falan mı, bir şeyler mi fırlattınız?
Soyuz'u gönderdik ya.
Ne?
Soyuz. Hatta ben Soyuz herifler falan diye burada gülüşüyorduk da.
Vay soyuz herifler. Evet, e, ne yapacak bu şimdi?
He.
Gidecek e, şey mi, uzay istasyonu?
Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek. Orada zaten üç kişi daha var.
Ha.
Ondan sonra e, onlara katılacaklar. Sonra öbürküler geri gelecek. Böyle böyle gönderiyoruz, getiriyoruz. Okul servisi gibi ama uzaya.
Ha, anladım. Yani hepsini toplayıp gelecek. Bu aynen hakikaten dediğin gibi servis olmuş. Peki bunun şeysi var mı? Ücreti yani bu sene servisler şu kadar oldu, yok şu sene böyle oldu falan gibi.
Var var tabii, bunlara belli kitapları da aldırıyoruz. Ondan sonra işte kıyafetleri de her sene değişiyor filan. Oradan hakikaten ranttır manttır yani.
Anladım. Ama yine de iyi, yatılı yemek ek, ekmek elden su gölden, bayağı orada e,
Yatılı istemiyorlar yani, annem de babam da gelsin. Ben niye annemin babamın evinde kalmıyorum da yatılı okuyorum falan diye e, şey yapan astronotlar da var.
uzay istasyonundayım.
Onları göndermiyoruz. Daha büyümemişler bunlar diyoruz. Bekletiyoruz.
Anladım Cenk'ciğim, çok teşekkür ederim. Senin uzay camiasına, dünya uzay e, bilimine katkıların gerçekten yadsınamaz ve inkar edilemez.
O sonra artık yani benden sonra o işlerin değeri anlaşılacak. Ben e, şimdi bir şey beklemiyorum kardeşim.
Bir ara ülkemize gel de bu konuda seninle ilgili sana bir plaket falan verelim kardeşim ya.
E, yani sen gel, ben o kadar şey diyeyim.
Çok üzülüyorum sana.
Sen gel bir göreyim ya, bir şey yapmış olurum. E, bir çayımı içersin ya.
Tamam, geleceğim, geleceğim. Merak etme, geleceğim, az kaldı Cenk'im.
Ha. E, hadi.
Hadi görüşürüz kardeşim, görüşürüz, öptüm.
Hadi.
Hadi çok selamlar oradaki arkadaşlara.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Son derece önemli gelişmeler oluyor Cenk'ciğim. Mesela bunlardan bir tanesi saatlerimizin sekiz otuz üçü göstermesi.
Evet, bu tarz gelişmeler bence insanların girişimleri sonucunda oluyor. Eğer insanlar girişmese saat ilerlemez.
Mesela az evvel sen senin yaptığın bir girişim sonucunda saatlerimiz bu hale aldı, öyle değil mi?
Tabii tabii.
Sevgili dinleyicilerimize şu an e, internet pardon e, şeyde Teknoloji dünyasındaki bu gelişmeleri de ufaktan e, verelim.
Verelim zira bir haber diyor ki tek tıkla bilgileriniz çalınabilir diyor.
Tek tık.
Evet, yani demek ki e, hackerlar artık yorulmayacaklar. E, tek bir tıkla bilgilerimizi çalabilecekler. Ben sevindim zira çocuklar yoruluyordu.
Aa,
Satırlarca kod yaz.
yani hackerlar için özel bir uygulama mı? Yani indiriyorlar. E, tabii kendileri kullanabiliyor. Hacker şifresini, özel hacker account'unu yazdıktan sonra bir tuşla her yeri mahvediyorlar.
Evet. Hackerlardan hackerlara e, büyük hizmet.
Hiç hacker.
E, tabii şöyle demiş, e, bilinmeyen adreslerden gelen e-postaları açmayın demiş. Bunu e, bilgisayarın, daha doğrusu internetin o dial-up döneminden beri haber yapmaktan sıkılmayan bu dostlarımızı tebrik ediyorum.
Ayrıca artık kim gelen e-postanın adresine bakıyor. Nereden geldiğine e, bakıp da o upuzun adresi okumaktansa basarız, açılır, olur biter.
Skandal.
E, robotlar paket servisi yapmaya başlayacaklarmış Cenk'ciğim.
Heh.
Yani daha önce biliyorsun bu e, drone, insansız e, şey hava araçlarıyla böyle şeyler yapılacak diye haberler çıkmıştı. Hatta uygulamaları da oldu. Fakat e, sanırım artık yerden e, yapılacakmış böyle taşımalar.
Yerden de böyle bir uygulama başlıyormuş fakat adının otonom robot olması beni tırstırdı. Yani kapıya böyle bir robot gelirse ben de kış kış falan diye tepiklerim, affedersin.
Kim o? Benim otonom robot.
Dünyayı ele geçirmeye geldim. Buradan başlayacağım.
Evet. Ayrıca mesela dronlarla yapılan e, siparişler balkonumuza, penceremize falan gelip direkt bizim bulunduğumuz alana getirilebilir. Ancak bu robotlar illa aşağı in, e, şeyi al, e, paketi al, tekrar yukarı çık o kadar merdiveni ya da işte asansör falan. Biraz daha meşakkatlidir diye düşünüyorum.
Zaten e, yedi kilometre yarıçapı e, içerisinde hareket edebileceklermiş. Bu da veri ufak yani.
Yazık zavallılar. Ama yedi kilometre, ondan sonraki de öbür yedi kilometreye bakacaktır. Yani birbirleriyle çarpışmasınlar diye öyle yapmışlardır.
E, bir de yayalara da çarpmıyormuş ve akıllı telefonlarla kontrol edilebiliyorlarmış. O zaman akıllı telefonlar yesin bizim yemeği. Bize oradan kalori aktarsınlar.
Ayrıca Ayrıca yani madem akıllı telefonla kontrol ediliyor, e, o zaman herkes kendi akıllı telefon trolüyle, e, telefonuyla <laughs> kontrol etmeye çalışır ve zavallılar kafayı yerler.
Bununla uğraşacaklarını bir akıllı yemek yapsınlar da bize devamlı kalori versin kardeş.
Telefonla kontrol edilebilen yemek. Hırsızların çalamayacağı kadar da ağırmış. Adam kamyonla çalar.
Yemek mi?
<laughs> Hayır. Yemeğin ağır olup olmadığını sonradan anlıyoruz. O hemen çıkmaz.
Yedikten sonra anlaşılıyor değil mi?
Evet.
Akıllı telefon.
Yine son derece önemli dead code'sal ya da ona benzer habersel durumlarımız olabilir diye şöyle bir kolaçan adını verdiğim habercilik sistemine gel- geçmek istiyorum Cenk'ciğim.
Geç bakalım ne yapacaksın görelim.
Bu Imperium denen bir e, film varmış, onun fragmanı yayınlanmış. Harry Potter'da oynayan e, Tıfıl İze e, dostumuz büyümüş de efendim kendi başına filmler yaparmış.
Ne oyn- neyi oynayacakmış orada?
E, burada bir neo-nazi oynayacakmış Daniel Radcliffe e, bu filmde.
Böyle bir Dead Code haberim var yani, bilmiyorum beğendin mi?
Bu mu? Bu mu? Beğenmedim. Büyü ishal olmayacak mıymış yani?
Filmde on dokuz yaşında, pardon on dokuz Ağustos'ta e, vizyona girecekmiş. <laughs> Yani büyü ishali olmayacak bu filmde, büyü falan yok, öyle fantastik falan şeyler bir daha asla yapmayacağım demiş.
Ee, e, bu James Bond için de bazı bahis e, şirketleri bahis oranlarını açıklamış. Yani kim James Bond olur şeklinde.
Cenk Reynolds, ben ona veriyorum oyumu. Cenk.
Cenk Reynolds ya da esas adıyla Jenkins Reynolds maalesef listede yok fakat negatif bakmamak lazım. E, aceleden unutmuşlardır diye düşünüyorum.
Ya o, hayır o listeyi de yani hikayeden bir listedir canım o, yani kim yaptıysa.
James Norton diye biri var, ben tanımıyorum. Zira tipen, tipenzi olarak da burada.
Uçan kaz.
Edward Norton'la da alakası yok. bir bölü üç e, yazıyor bahis oranında.
Yazık, tıfıl. Ee,
Yani üç verirsen bir alıyorsun gibi herhalde.
e, yani biraz e, tıfıl bir şey. O zaman bunun e, şey olması yüksek ihtimal.
Ama işte olmaz, sen yani üç koydun, e, Bond olursa bir geri alırsan zarardasın.
Bond olması.
Yani bir bölü üç yazmışlar yanına.
Neyse.
Şey Aidan Turner diye bir tip var, bunu da tanımıyorum. yedi bölü dört yazmışlar yanına.
yedi bölü dört. O çok iyi. yedi dört koyuyorsun, yedi alıyorsun.
Ama James Bond olma ihtimali en fazla olan Tom Hiddleston'a dokuz bölü iki yazmışlar. Yani iki verip dokuz alıyorsun gibi düşünüyorum.
Yazık. Ha, evet o zaman bire dört buçuk demeye getiriyor sanırım.
Evet, İdris Elba da var. Ee, bire on.
İdris
Mümkün değil.
bire on mümkün değil, olmaz.
Bayağı sürpriz at olarak koymuşlar kendisini.
E, kimdi en iyi, en çok ihtimal olan kim demiş?
Tom Hiddleston işte ikiye dokuz.
Daha bu şey Taylor Swift isim vermez canım onun e, to- şey olmasına.
Ha.
Çünkü Bond kızları falan var, şimdi gideceksin orada bir sürü Bond kızı olacak, e, olmaz, yemezler falan diye.
Damian Lewis var. bire on bir.
Ne güzel <laughs> dedikodu haberi uyduruyordum, hemen kestim.
<laughs> Evet. Daha elli bin tane artist var sırada. Damian Lewis de bu şeyde oynayan.
Jerry Lewis'in bir akrabası falan olabilir mi?
He, bu neydi o İsrail yapımı olan da son Amerikan'ı çekilen.
Torunu. Homeland.
Homeland'deki tip. Kırmızı kafa.
Evet.
Jamie Bell diye bir tip var. Bu bire on iki. Mümkün değil zaten tip olarak. Tom Hardy de bire on iki.
Olacak iş değil.
Tom Hardy ki her filmde oynaması <laughs> mecburi olan bir arkadaştır.
E yine e, yani James Bond olmasa bile bir rol verirler ona. Demir dişli adam falan bir şeyler olur.
Michael Fassbender bire yirmi beş. Bayağı sürpriz at.
E, ama soyadı güzel diye yazmışlardı. Fassbender.
Ama esas sürpriz at e, Gillian Anderson. Bu X-Files'daki hanım kızımız.
<laughs> Evet, hayır rezalet. Yani o teyzemiz asla Bond diye falan olamaz.
O yüzden bire elli.
Kusura bakmasın.
Ama yani bire elli olursa da büyük kazanırız, öyle söyleyeyim.
Büyük sürpriz. O yüzden ona kimse oynamaz diye düşünüyorum.
Sen bana bir yirmilik ver de oradan bakayım.
Yok bende yirmilik falan.